O Boğaz'dan muazzam derecede güzel, gururlu bir şekilde, onurlu bir şekilde o donanmamızın geçişi insanın tüylerini diken diken ediyor. Türk ordusu bambaşka. Her kelimesiyle hangi ülke olursa olsun, bakın buradan İran'ı da sayarım, diğerlerinde şanlı Türk ordusu gibi bir ordu yapısı yok. Nice yüzüncü yıllara özellikle Türk ordusunun ve Türk devletinin payidar kalması için de her daim dua ediyoruz. Türk devleti çınar ağacı gibidir. Kökleri her yeri sarar. Sevgili dostlar merhabalar. Ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizle karşınızdayız. Sevgili dostlar biliyorsunuz Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutladık. Kutlamaya da devam ediyoruz. Özellikle Cumhuriyet'in yüzüncü yılıyla alakalı artık yavaş yavaş yirmi dokuz Ekim'den sonraya da çok iyi bakmamız lazım. İkinci yüzyıl Türkiye için hayati öneme sahip. Özellikle ikinci yüzyılda Türkiye'nin bu anlamda yani yapacağı bazı hususlar bölgesel liderliğini de taçlandırabilir. Bir kere bunun altını çizelim. Mesela bugün öyle bir şey vardı ki ben bu videoyu yirmi dokuz Ekim'de çekiyorum. Bugün gerçekten gurur verici bir hadise vardı. Neydi o? Benim açımdan gerçekten gurur verici. Sizin açınızdan da öyle olması lazım. Muhteşem bir geçit töreni vardı. yüz kadar donanma gemimiz biliyorsunuz. O Boğaz'dan muazzam derecede güzel, gururlu bir şekilde, onurlu bir şekilde o donanmamızın geçişi insanın tüylerini diken diken ediyor. Diğer taraftan da Türk yıldızları destan yazdı hakikaten havada. Yani Türk ordusu bambaşka. Her kelimesiyle yani bakın şimdi bakıyoruz işte Leventler donanmada, gökteki efendim bu biliyorsunuz pilotlarımız aynı şekilde havada, Mehmetçiğimiz karada inanılmaz derecede destan yazıyor. Bu çok çok değerli. Bakın bir devletin olmazsa olmazı özellikle hele ki Türkiye gibi dört tarafı ateş çemberi olan bir devletin ordusunun çok güçlü olması lazım. Özellikle savunma sanayide yapılan şu birkaç yıldaki olaylar hakikaten yani insanın gurur duymaması için herhangi bir hiçbir sebep yok. Yani bu gurur duymayan insana sormak lazım. Kardeşim sen kan meselesi biraz da bu. Nasıl bir kan taşıyorsun? Yani düşünebiliyor musun? Bak istediğiniz kadar nereden bakarsanız bakın. İster sağdan bakın ister soldan bakın. İHA'lar, SİHA'lar, insansız savaş uçakları, yaptığımız donanma gemileri, yeni füzelerimiz, korallarımız, insansız kara aracı, kapkanlarım, hangi birini sayayım ki? Bir sürü var. Ben bunu saysam video biter. Bu yapılan inanılmaz. Mesela Tayfun, değil mi? Tayfun'un menzili bu anlamda efendim bakıyoruz üç kıtada otuz dört ülkeyi kapsıyor. Tayfun'un menzili, balistik uzun menzilli füzemiz. Ya birçok şey var. Şimdi buna başka bir füze daha eklenecek. Envanterinde çalışmalar yapıldı, izinler alındı.
Yakında müjdesi de verilecek deniyor. Bir Türk hükümdarının ismi verilmiş. Buradan söyleyemiyoruz. Bir Türk hükümdarının ismi verilmiş. O da yakında açıklanacak, göreceksiniz. Bu da önemli. Şimdi bakıyoruz diğer taraftan e, bu coşkunun içinde gerçekten Cumhuriyet Bayramı'nın özellikle yüzüncü yıl coşkusu herkes tarafından genç, yaşlı, çocuk hissedildi. Bu coşku çok önemli arkadaşlar. Yani Cumhuriyet aynı zamanda bir zırhtır. Bakın çok önemli bir zırhtır. Dediğimi iyi anlayın. Yani bir tarafta işte o dönemde bakıyoruz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün verdiği mücadele ve askerlerin vesaire o dönemki verilen mücadele çok kıymetli. Küllerinden yeniden bir cumhuriyet kuruyoruz ki bu cumhuriyetin parolası Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e iki bin iki yüz yıllık kadim devletin üst aklı tarafından bizzat verildi. Parolası da Anadolu'ydu. O dönemki Kızıl Elma Anadolu'ydu. Anadolu'yu kurtarmak çok çok önemliydi. Nitekim bu parola üzerinden gidildi ve İstiklal Savaşı'ndan sonra yapılan efendim biliyorsunuz Cumhuriyet ilanı vesaire çok önemliydi. Bu bir zırh arkadaşlar. Bu zırhı iyi taşımak lazım. Bugün Orta Doğu'da bakıyoruz kan, gözyaşı inanılmaz derecede gidiyor. Niye? Bakıyoruz oradaki o ülkelerin ordularına. <laughs> Ordu demeye yüz şahit, on çok şahit lazım. On binlerce şahit lazım. Bu nasıl ordu? Efendim diğer taraftan o yaşanan savaşlarda güya işte ordu denilen ordu mu diyelim, profesyonel katil mi diyelim? Mesela İsrail'in yaptığı profesyonel katillik bir ordu değil. Hiçbir şekilde bir ordu böyle davranamaz. Uluslararası kuralları vesaire savaş hukukunu çiğneyerek oradaki masum insanlara soykırım yapamaz. Altını çiziyorum, bu katliam yapamaz. Diğer taraftan bakıyoruz İran işgalinde. Irak ordusu neredeydi? Niye Amerikan askerlerine? Tabii çok gerekçeleri var. Kesnizani tarikatı var, biliyorum, bir sürü şey var. Ama yok, ordu yok. Suriye. Bak iki hemen bir güçler bir şey yaptı, paramparça oldu. Toparlanmaya çalışıyor vesaire. Niye? Ordu yok. Ordu çok önemli. Lübnan. Bugün Lübnan'ı, Lübnan'ın ordusu nerede ya? Hizbullah Lübnan'ı şimdi koruyor. Bir şeyler yapıyor. Lübnan ordusu diye bir ordu mu var? Ürdün veya. Var mı öyle acaba bir ordu? O yüzden bakıyoruz bölgede hangi ülke olursa olsun, bakın buradan İran'ı da sayarım, diğerlerinde şanlı Türk ordusu gibi bir ordu yapısı yok. iki bin iki yüz yıllık Metehan'ın bu kutlu ordusu biliyorsunuz milattan önce iki yüz dokuzda başlar Türk Kara Kuvvetleri. Hani Metehan'a da burada gönderme vardır. İnanılmaz derecede destan yazıyor. Korkusuzluğuyla, cesaretiyle, merhametiyle ün salmış bir ordudan bahsediyorum. Türk ordusu. O yüzden şanlı Türk ordusunun daima muzaffer olması bizim için en büyük duadır ve bu duaları gerçekten de yapılanlarla taçlandırıyoruz. Öyle bir şey ki ordunun envanterinde milli ve yerli anlamda silahlardan tutun da diğer hususlara kadar olması çok çok kıymetli arkadaşlar. O yüzden ben özellikle bu videoda eğer Cumhuriyet anlamında Cumhuriyeti iyi anlamak lazım. Cumhuriyet geriye gidiş değil, ileriye gidiştir. İleriye gitmek için de bugün yapılanları gördükçe insan gerçekten gurur duyuyor. Allah razı olsun emeği geçen herkesten. Sayın Cumhurbaşkanı'ndan, Milli Savunma Sanayi'nden, Aselsan'dan, Roketsan'dan, Havelsan'dan, özel teşebbüsler, Baykar'dan, ondan bundan hepsinden Allah razı olsun. Bunlar bir devletin en önemli olmazsa olmazı ve gücüdür. Savunma bütçemizi de bu anlamda yukarılara taşımak gayet önem teşkil eder. Hele ki içine düştüğümüz şu zamanlarda bölgesel anlamda çok büyük anlaşmazlıklar var. Yani işte İsrail'in yaptığı bu son saldırılardan sonra görülüyor ki yani Gazze bize çok uzakta değil. Kudüs bize çok uzakta değil. Şam bize çok uzakta değil. Bağdat bize çok uzakta değil. O yüzden Türkiye Cumhuriyeti'ni de bu anlamda savunmak için güçlü orduya ihtiyacımız var. Zaten bizim bir güçlü ordumuz var. Görünen ordunun yanında bir de görünmeyen ordu var. Milletimiz var. Hani tarihte bilenler bilecektir. Ordu millet anlayışı vardır. Biraz tarih okuyanlar bilir bunu. Biz bunu çok o zamanlar anlatmıştık. Ordu millet anlayışı. Ordu eşittir millet. Her Türk vatandaşı bir ordu mensubudur. Bizde bu anlayış vardır. Geçmiş devletlerde, Türk devletlerinde, Selçuklularda, Karahanlılarda, ondan öncekinde Uygurlarda, Göktürklerde, Hunlarda veya ne bileyim diğer devletler alın hepsinde, Osmanlı'da her Türk bir ordu sayılır. Bakın çok yani bir ordu mensubu sayılır. O yüzden bizim böyle bir özelliğimiz de var. Yani tarihte Türk kültür tarihi diye bir ders vardır liselerde. Orada anlatılır mesela. Ordu millet anlayışı çok değerli ve çok önemlidir. Birçok devletin bu anlamda ordu millet anlayışından bahsedemeyiz, göremeyiz. Çünkü birçok devlette yok o. Ama Türklerde var. Her Türk asker doğarın da manası biraz da buradan gelir. O yüzden sevgili dostlar, biz gelecek yüzyılda, gelecek yüzyılın o Cumhuriyet'in yüzüncü yılını devirdiğimiz şu zamanlarda milli ve yerli adımları daha da fazla atmalıyız. Ordumuzu da bu anlamda güçlendirmeliyiz. İnanılmaz derecede. Ve gerçekten Türk ordusu öyle bir ordu ki bu kadar kumpaslara, bu kadar efendim olaylara maruz kalıp da hala o dinamikliğini, iç dinamiğini vesaire koruyan dünyada başka bir ordu var mı? Ben düşünüyorum. Düşünsenize, on beş Temmuz darbe girişimi gibi bir darbe girişimi oluyor ülkede. Bir ay sonra ordu Fırat Kalkanı operasyonunu yapıyor Suriye'ye. Bu kolay bir iş değil arkadaşlar. O yüzden ben bugün özellikle ordudan bahsetmek istedim. Ordumuz bizim için çok çok önemli. Türkiye'nin kutlu misyonu için, altını çiziyorum, doğru anlayın. Türkiye'nin gelecek yüzyıldaki kutlu misyonu için Türk ordusuna çok ihtiyaç var. Bölgede yaklaşan büyük savaşta Türk ordusunun bu anlamda bu savaştaki rolü çok çok önemli. O yüzden hepimizin rolü önemli. Hepimizi bir ordu olarak görüyorum. Allah Türk ordusuna zeval vermesin. Dediğim gibi Mehmetçiğimiz karada, Leventlerimiz donanmada, Türk yıldızları da havada destan yazıyor. Yazmaya da devam edecek. Allah onlardan razı olsun. İsimsiz kahramanlarımız da bu anlamda onlara çok büyük yardımlarda bulunuyor. İsimsiz kahramanlardan, isimsiz fedailerden bahsettiğimde kimler olduğunu az çok anlıyorsunuz. Türk devleti çınar ağacı gibidir. Kökleri her yeri sarar. Ne demek istediğim daha iyi anlaşılır umarım. Sevgili dostlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Nice yüzüncü yıllara özellikle Türk ordusunun ve Türk devletinin payidar kalması için de her daim dua ediyoruz, çalışıyoruz. Bu anlamda çalışmaya da inşallah devam edeceğiz. Her Türk bireyi de bunun farkında olarak ona göre yorum yapıp ona göre bu anlamda orduya destek verirse emin olun çok daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.